Sakin, sakin. Sakin, berabersiniz. Kaldır Furkan'a, Furkan'a, Furkan'a bak.
Rahatsın, rahat, rahat. Acele etme. Rahat. Evet.
Geldi, geldi.
Sakin.
Çizgiye. Fatih çizgiye.
Arkaya doğru, arkaya doğru oyna. Evet. İyi top.
Aferin, aferin, işte bu. Yakalar, yakalar onu. Ah aman. Çok iyi be.
Gol be.
Hadi be.
Ayak dışı böyle. Yo, vurmaya çalıştı.
Yok, ben ilkinde vuracak sandım.
Yo, zaten vurmaya çalıştı.
Değil mi?
Ama döndü içeri.
Aynen.